Evet, gol oldu. Küçükçekmece İnönü 1-0 öne geçti. Hep beraber izliyoruz. Durum 1-0. 1-0 öndelerdi. İkinci gol gelecek mi? Kaleci evladımız dikkatli. Evet, avuta gitti top. Avuta gitti top. Orta. Şut ve gol oldu, evet. Durum 1-1 oldu. Sultan Murat attı. Tebrik ederim. Evet, avuta gitti top. Evet, gol oldu. 2-1 öne geçti Küçükçekmece İnönü. Tebrik ederim. Karşı karşıya. Evet, 2-2 oldu. Evet, güzel bir maç istiyoruz. Durum 2-2 oldu. Evet, gol oldu. Gol oldu. Sultan Murat 3 öne geçti. Oyunun son dakikalarında. Pas. Evet, gol oldu. 4-2 oldu. Küçükçekmece İnönü 4-2 öne geçti.